Warwick kanka adam burada. Helal lan sana. Helal Warwick. Of. Ananı. Abi siz Solo Warwick. Karşısında da kaç? beş yüz K Nasus var. Sen şimdi kurtulduğunu mu zannettin? Adam gelmeyecek sanki oraya. Dedim abi ben biliyorum amına. Ya bu adamlara karşı ne, ne yapabileceğim? Hadi bu bu aradan çıkardı. Diğerlerini kim çıkaracak? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş oğlum. Hadi helal olsun sana be Warwick be. Aferin sana be. Aferin Warwick. Helal. Abi bir şey fark ettin mi?
Gel buraya. Aa!
Helal.
Fatality.
Helal olsun. Koş Warwick koş. Koş Warwick koş. <laughs> Öldü.
Bak şimdi. Gel buraya.
Koş Warwick koş gene.
Gel buraya çocuk adam. Bir zıyıracağım. Evinden alırım ha. Aa, bende nasıl kaldı ya?
Pasiften dolayı olabilir.
Şaka mısın ya?
Olsun.
Dört tane kilim var. Ben Beach Rank'ım ya.
<laughs> Abi bence sen A P kas, A D C sen ol.
Ben ne yapacağım kili?
Ben sana zap. Warwick Ocan'la orada zorlamaması lazım. Al işte.
Ya var mı? Aa,
<laughs>
lan.
Al al onu da al.
Nasıl alayım oğlum bunu?